Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşimle hardcore oynuyorum.
Altın.
6. bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki bölümde bildiğiniz kadarıyla mağarada obsidyen topladık, elmas bulduk, köy bulduk,
Bugün de Nether'a gidiyoruz?
fırın. Bugün o gün. Bugün o gün arkadaşlar. Hadi işini bitir. Köye gidelim. Uyuyalım. Sonra hemen Nether'a gidelim. Evet arkadaşlar, köye geldik. Sonunda Tuna'nın işleri bitti. Burada yatak var mı? Yok.
Yok.
Zombiler var mı? Var.
Zombi var. Oo.
Oha, hala yere yatıyor arkadaşlar bu ya.
Köpeğin gel sana. <laughs>
Tuna ben uyuyorum, hadi uyu.
Oğlum. Ha oğlum.
Uyur musun lütfen? Lütfen uyur musunuz?
Yatak yok.
Hali.
Yok.
Uyudun mu?
Köpek geldi.
Gündüz olur mu? Ne oluyor?
Oğlum.
Checkpoint aldım galiba. Bir tane daha mı köpek var orada? Yokmuş. <clears throat>
Ben şu demiri koyayım öldürmek artık ya.
Ay. Öldürüyor.
Tamam sen kaç, ben de arkadan vuruyorum.
Çok korktum.
Kaç yapalım.
Aa! Nasıl vuruyor?
Ya.
Tuna bu ne?
Abi.
Tuna! Tuna!
Abi. Abi köpeğim köpeğim.
Hayır. Tuna öldür. Tuna. Bu benim köpeğim mi?
Ben karnı arkada oluyor.
Of ya.
Bir gün buraya lavla var ya.
<laughs> Öyle videolar var ya. Hopi. Be Tuna, senin yüzünden. Abi ben nasıl unuttum ya. Mezar yapayım.
Ben de.
Neyse ya, yer.
Ha benimki bir tane, benimki bir tane şey mi?
Seninki bir tanesi yaşıyor.
Bir şu.
Bu ne Tuna, ne yaptın be? Tuna az yemek topla ya.
Onu yiyeceğiz.
Hayır, süs olarak. No way. Tuna her şeyi sömürmüşsün ya.
Abi gelsen.
Ne?
Al şu şeyleri. Obsidiyenleri. Sen de şeyler var.
Ver.
Obsidiyenleri.
Hı hı.
62 tane var.
Ah be. Keşke iki tane daha toplasaydım. Seninki öldü değil mi?
Hı hı. Gözümün önünde öldürdü ya.
Neyse ben kamera
Evet arkadaşlar, biz yemek toplayıp ısıtıp geliyoruz.
<laughs>
Bir.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yer yaptık. Portalımızı yaptık. 2-3 işimiz kaldı. Nether'da lazım olacak toprak şey gitmek için, yol yapmak için. Ondan birazcık da toprak kazacağız. Sonra hemen yemeklerimizi, demir setimizi yaptıktan sonra hemen Nether'a gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an uyuyoruz. Tuna uyuduğu gibi artık gidiyoruz. Sonunda her şey tamam. Bir eşyalarımızı almadık, o kaldı. Bir de ok yaptık. Yay yaptık. Uyu artık. Evet, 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 bekliyoruz. Uyandık. Şöyle şey yapalım. Şimdi obsidiyen kalsın. Arkanda!
He.
Şöyle.
Bir tane senin atın.
Toprakları alalım. Neyi?
Çanta.
Tamam. Ne koyayım? Altın al. Bak şu uzakta creeper var. Sakın gelmesin. Dikkat et. Altın vereyim mi?
Niye? Verme.
Şöyle lazım olur. Niye?
Ne? Ne yapacağım?
Altın.
Ne vereyim? Ne yapacağım?
Şey işte, şeylere versin.
Ne? Ha, iyi ver.
Attım.
Açamaz.
Azıcık daha vereyim.
Bakıra gerek yok bence.
Bir zahmet.
Hadi.
Şöyle. Yağmur mu yağıyor ya?
Arkadan <laughs> Oo.
Toprak varsa al sen de.
Aldım.
Odun filan. Ben de ekmek. Kalkanı yerine bana kalkan yapsana ya.
Ama nereden buldun? Ben sana.
Bende de 40 oldu. Ok.
Al.
Hı. Ay vallahi. Öyle şimdi şuraya toprak koyalım. Başka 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 başka.
Başka bir şey yok.
Yemek.
Sen şey çakmak alacağım.
Hı.
Sen yap ben.
Çakmak ben var aldım.
Tamam sen yap ben.
Evet arkadaşlar başlıyor. Hazır mısınız? Hazır mıyız? Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Oo.
Neyse hadi girelim artık. Bitti mi iş?
Hadi başla.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi gidelim.
Nefes al.
Çöktü.
<laughs>
Ben de bir de kaçıncı bölümde gittik? 6 değil mi?
Çok iyi. Aşağıda mavi mavi.
Güzel, burası mavi yer. Mavi yerin ismi ne ya arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Buraya kadar izleyenler varsa. Arkanda.
Hadi kaç. Aa.
Seni takip ediyorum. Mavi yerin ismi bir ben öğreneceğim ama. Aha, aha burada şeyler var. Allah'tan sataşmıyor. Ben şunlara bir şöyle bir şey yapayım. Vurmuyorlar değil mi? <clears throat> Tuna gel yanında. Sen diğerine ver. Sen diğerine bak şurada. Ne olur güzel bir şey ver be. Ver be güzel bir şey.
Çakıl ver. Verirse. Hadi be.
Neyse arkadaşlar.
Hadi ya.
Onu da çakıl verdi. Ve çakıl blok olarak güzel. O da bir şey yaramıyor. Biz hemen bakalım çıkacak mı?
Şimdi parçacığı
Evet arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Bir güzel olan ruh hızı bir verdi. Ruh hızı. Demir bot.
Ben gidiyorum.
Git. Ah Tuna, saman balyalarını harcamasaydım atlayacaktık ne güzel.
Olsun.
Ayrılalım mı?
Tamam.
Hı.
Ya abi ne oldu biliyor musun?
Hı.
Geri portala gitti.
Hı. Lan. Ben de öyle oldu.
<laughs>
Ne abi ya, biz neredeyiz ya?
Ya niye içine kapanmışsın sen?
Evet öyle ben.
Çok korkuyorum.
Hı. Yanıyorum.
Korkunun sesi.
Tam da geldi az önce.
Ay sesi var ya. Böyle geliyor.
Hı. Hiçbir şey yok ya. Ne kadar arıyorum sanki ya.
<laughs> Bari arkadaşlar.
Yanıyorum. Onlar eksi 15'te mi çıkıyordu, 15'te mi? Eksi değil mi? Eksi mi 15 mi?
Abi.
Ha.
Ne?
Ya.
Evet arkadaşlar, Tuna oradan kazıyor. Ben buradan kazıyorum. Hala hiçbir şey yok.
Kazıyor mu?
Ne? Ay koyuyoruz. Yol, köprü yapıyoruz. Öyle. Evet. Evet arkadaşlar, ne bulduğumuza inanamayacaksınız. Şöyle mağara gibi bir yer yaptık kendimize. Çok iskelet vardı. Çıkalım mı? Şöyle hem mavi yer bulduk. Mavi yer.
Ben de bak.
Umarım büyüktür. Bir de fortress bulduk. Bak ne yapacağımızı anlatayım mı sonraki bölümde? Buradan alıyoruz. Endermenleri öldürüyoruz. Buradan da şeyi, çubuğunu alıyoruz. Gidiyoruz. Bu kadar. Evet, o zaman gel kulağına bir şey söyleyeyim ben. Gel burada söyleyeyim, gel. Dur. Tamam. Tamam, o zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Oha, çok iyi olmadı mı? 7. bölümde yani. Görüşmek üzere. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.